İnşallah. Çok önemli bir zamanda yaşıyoruz. Ahir zamanda. Hocamız bunu her programda dile getiriyor inşallah.
İnşallah.
Çünkü dünyanın şu andaki en önemli mevzuu bu. En önemli konusu ahir zaman. Hazreti Mehdi'nin hayatta olduğu ve şu an yaşadığı, hizmette olduğu. Hazreti İsa'nın yeryüzünde olduğu, hayatta olduğu, şimdi e, hizmet ettiği inşallah vazifesine başladığı ahir zamanda bir gerçek ve çok büyük bir gerçek. Şu zamandaki en önemli şey inşallah.
İnşallah.
E, çünkü İttihat-ı İslam'ın kurulması gerekiyor. Türk İslam Birliği'nin kurulması gerekiyor. Bediüzzaman Hazretleri İttihat-ı İslam'ın her farzın üstündeki en büyük farz vazife. Yani yapılması gereken ilk şey. Yani camiye e, yani namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, zekat vermekten daha da üst bir farz inşallah. İlk önem verilmesi gereken yani farz olarak bu var. Ee, Rabbimiz bir harika olarak aynı zamanda birçok belirti, bir işaret yaratıyor inşallah. Bunu da mesela dilediği kullarına gaybı açıyor Rabbimiz inşallah. Mesela Peygamber Efendimiz'e birçok hadisi e, ilham ediyor ona ve birçok hadis söylüyor Peygamber Efendimiz ahir zamanla alakalı, olacak hadiselerle alakalı. Hazreti Mehdi'nin yaşadığının delili olarak, ahir zamanda olduğumuzun delili olarak birçok e, olay meydana geliyor. Olayları da haddi zatında Allah yaratıyor tabii ki. Olmadan önce de Peygamber Efendimiz'e haber verdiriyor inşallah. Şimdi o alametlerden birisi ve çok önemlisi Fırat'ın suyunun kesilmesiyle ilgili şimdi bir sunum yapacağım inşallah. Mesela bu e, alamette seyircilerimiz bunu izlerken iyice düşünmeleri gerekiyor. Mesela kimileri de diyor ki ahir zaman alametleri henüz daha olmadı diyorlar. O zaman onlara da bunu sormak gerekiyor. Peki o zaman hadiste mevzu geçen Fırat'ın suyunun kesilmesi hadisesi, biz bu diyoruz inşallah. Çok açık bile belli oldu. O zaman mesela Fırat'ın suyunun kesilmesi bu değilse ne diye düşünmek gerekir. Çok belli ki ahir zaman alametidir bu ve hadiste geçen konudur inşallah. Şimdi devam edelim. Fırat'ın suyunun kesilmesi. bin dört yüz, bin dört yüz yıl önce inşallah hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tam açıkladığı şekilde Fırat'ın suyunun üzerinde kurulan Keban Barajı ile ne oluyor? Fırat'ın suyu kesiliyor.
Hicri bin dört yüzlerde.
Hicri bin dört yüz, evet. Fırat Nehri'nin suyunun kesilip durdurulması Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametinin Fırat, mesela bakın hadiste şöyle buyruluyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerindendir. Fırat Nehri'nin durdurulması. Çok açık değil mi bu hadis? Fırat Nehri'nin suyu çekilecek, çekilerek kıymetli altın hazinesini açıklaması <clears throat> pardon. Fırat Nehri'nin suyu çekilerek kıymetli altın hazinesinin açıklamasını, açıklaması zamanı yaklaşıyor. Her kim o zaman orada bulunursa ondan bir şey almaya uğraşmasın. Çünkü ihtiyar dünyanın ömrü sona ermiş bulunacaktır. Sahih-i Buhari'den nakledilen bir hadis inşallah. Şimdi bakın.
Fırat'ın yatağı ilk kez kuruyor gazete başlığı. Milliyet Gazetesi'nde bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki Milliyet Gazetesi'ndeki haberi. Fırat'ın yatağı ilk kez kuruyor. Yani Peygamber Efendimizin bu hadisi söylemesinden sonra ilk kez bu hadise oluyor. Fırat'ın suyu çekilecek diyor, duracak diyor, değil mi? Aynen oluyor. Hürriyet Gazetesi'nin yine aynı tarihteki haberini görüyoruz. Koca Fırat doğduğu yerde durdu. Ne diyordu hadiste? Çekilecek diyordu suyu. Durdurulacak diyordu. Fırat tarihinde ilk kez ve son kez. Bu da çok önemli. Bir daha aynı hadise bir daha olmayacağını da hani işaret eden bir başlık. İlk ve son kez üç gün boyunca akmayacak diyor. Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah buyurdu ki Fırat Nehri'nin suyu çekilip altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu hazine üzerine kıtal vuku'a gelir. Her yüzden doksan dokuzu ölür. Kıtale iştirak edenlerden yani. Her kişi yalnız ben halas olacağım, yani kurtulacağım diye ümitlenerek bu olay esnasında içine karışır ve bu yüz kişiden doksanı ölür. Şimdi hadisin açıklamasını yapalım beraber. bir. Hadiste geçen Fırat'ın nehrinin suyunun çekilip kelimesi cümlesinde Suyuti Hazretleri'nin kitabında da bu hadis suyun durdurulması olarak geçmektedir. Gerçekten de Keban Barajı Fırat Nehri'nin suyunu durdurdu ve kesti. Yani hadiste geçen olay vuku buldu, gerçekleşti. iki. Altından bir dağ meydana çıkmadıkça cümlesindeki yapılan baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale gelmiştir. Dolayısıyla bu cümle ona işaret etmektedir. Üçüncü cümle, bu hazine üzerinde kıtal vuku'a gelir. Kıtal birçok kişinin ölümüne sebep olan kavga. Bölgede halen devam eden yaygın anarşi ve kıtal sebebiyle oradan toprak alan o bölgedeki anarşinin zararına uğrayabilir. Hadisteki ifadeyle ya ölür ya da öldürülür İnşallah. Demek ki Peygamber Efendimizin haber verdiği bu hadis çok açık bir şekilde Fırat Nehri'nin suyunun durdurulması, kesilmesi vuku bulmuştur. Günümüzde bu hadis inşallah gerçekleşmiştir. Ve e, bu hadisin ahir zaman alameti olduğu, Peygamber Efendimizin başka hadisinde de buyurduğu üzere ahir zaman alametlerinin bir tesbih tanesi gibi ard arda geleceğini söyledi. İnşallah Kabe baskınıyla başlayıp e, günümüze kadar devam eden ahir zaman alametlerinden birisi olduğu inşallah Fırat'ın suyunun kesilmesi de yine ahir zamana haber veren bir hadistir. Bunu çok dikkatli bir şekilde düşünmek gerekir üzerinde inşallah.
Evet, devamını da söylüyor Peygamberimiz. Kıtalı söylüyor. Hakikaten o bölgede otuz yıldır devam eden P K K terörü var.
E, çok sayıda insanımız şehit edildi. Ciddi kan döküldü. Yani on binlerce insanın e, şehit olmasına, kan dökülmesine sebep olan bir kıtal da orada, orada gerçekleşti hakikaten Fırat Havzası'nda. Fırat'ın suyunun kesildiği bölge içerisinde.
Evet, o tarihlere başlıyor.
Maşallah.
E, P K K'nın başlangıcı o tarihlere tekabül ediyor. Ondan sonra da hızlanıyor, evet.
Evet, tam yani ahir zamanda ortaya çıkan işte hiç olmayan bir şey. O döneme kadar öyle bir durum yok orada ahir zamana kadar. Ahir zamana kadar suyu hiç kesilmiyor. Ayrıca e, hadiste geçen suyun kuruması değil, suyun kesilmesi. Yani orada su kurumuyor. Suyu duruyor Fırat'ın ama suyu kesiliyor. Akısı, ak, e, akması duruyor. Çünkü Keban Barajı değil mi? Suyunu orada topluyor. Neticede bir baraj gölü oluşturuyor. Yani suyunda bir kuruma yok. Ama suyun kesilmesi söz konusu. Bu da işte ahir zamanda gerçekleşen bir mucize ki e, diğerlerinin hepsiyle birlikte aynı anda olması zaten çok net delili olmuş oluyor Mehdiyet'in. Ve Mehdiyet'in alametlerinin, şimdi bunlar Peygamberimizin verdiği alametler.